Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte General Mobile telefon zil sesi değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte General Mobile telefon ayarlar ses telefon zil sesi butonunu göreceksiniz. Buraya tıkladıktan sonra zil sesini değiştirebilirsiniz. Zil sesini değiştirmek istiyorsanız General Mobile telefonda ses bölümündeki telefonda kullanılacak zil sesi bölümüne tıklamanız gerekiyor. Buraya bastıktan sonra zil sesi değiştirmek için sadece bu aşamaları takip etmeniz yeterli olacaktır. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte General Mobile telefon zil sesi değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.